Şirket haberimiz var sırada. Microsoft yirmi altı Ekim'de gerçekleştirdiği Windows sekiz dünya lansmanıyla dört günde dört milyon adet ürün sattı. Microsoft'un yerel lansman gerçekleştirdiği yedi ülkeden biri de Türkiye. Microsoft Türkiye Genel Müdürü Tamer Özmen, Türkiye'de Windows yediden önümüzdeki üç ay boyunca Windows sekize geçişe ilişkin bir kampanya başlattıklarını bildirdi.
Windows yedi biliyorsunuz dünyada yedi yüz doksan milyon tane kullanıcı tarafından kullanılan bir üründü. dört sene önce piyasaya sürüldü. Piyasaya sürüldükten sonra elli bin tane mühendis milyarlarca dolarlık Ar-Ge yatırımıyla geleceğin işletim sistemi ne olur diye düşünerek Windows sekizi kurmaya başladı. Windows sekiz tamamıyla kullanıcı merkezli muazzam bir platform. Bugün işte başka bir telefon, evde başka bir telefon, evde başka bir tablet, işte başka bir bilgisayar kullanıyoruz. Windows sekiz telefonda, tablette, bilgisayarda, televizyonda hemen hemen kullandığınız her cihazda, dokunduğunuz her cihazda aynı platformu ve aynı kullanıcı merkezini getiriyor. Windows sekiz Türkiye birbiriyle çok ilginç ilişkisi olan bir sistem oldu. Niye derseniz Microsoft bu sistemi tanıtmak için, platformu tanıtmak için bir nokta dokuz milyar dolarlık bir reklam kampanyasına başladı. Bunu on dokuz tane ülkede yapıyor. Türkiye bu on dokuz ülkeden bir tanesi. İkincisi, dünyada sadece yedi tane ülkede yerel lansman yapılıyor. Amerika, İngiltere, Çin gibi. Türkiye bu yedi ülkeden bir tanesi. O anlamda Türkiye Micro Windows sekiz için çok önemli bir pazar. Diğer bir taraftan önemli birkaç tane konu daha var. Windows sekiz Türkçe sürümüne çıkıyor bugün. Satıldığı andan itibaren üzerine Türkçe olacak, Q klavyesi olacak ondan sonra. İkincisi Türk lirası sembolü Microsoft Windows sekiz, Windows sekiz içinde. Aynı zamanda uygulamalar konusunda da çok ciddi anlamda Türk uygulamaları var. Birinci günden itibaren mağazaya girip Türk uygulamaları satın alabileceksiniz.
Ve çok hoşunuza gidecek bir